Uyku esnasında kaslarımız gevşer, zihnimiz gevşer ve bilinçaltındaki problemlerimiz, kaygılarımız, endişelerimiz, korkularımız bilinç üstüne gelir. Ve siz bu gevşeklik içerisinde bu korkularınızı düşündüğünüz zaman beyin bu problemleri halletmiş olur. Aslında hipnoz dediğimiz olayda uçma, kaçma, bir yerlere gitme yok. Tam bunun tersine hipnoz esnasında danışanınızı gevşek hale getiriyorsunuz. Bütün kaslarını ve zihnini gevşettikten sonra problemi neyse onu düşündürüyorsunuz. Dolayısıyla orada bir görsel bir canlandırma yaparken kaslarınız da gevşemiş olduğu için daha rahat bakıyorsunuz. Mesela kedi korkusu olan bir insanda ne oluyor? Kedi korkusundan dolayı kediyle karşılaştığı zaman ıy diyor, korkuyor. Bütün kaslar kasılmış oluyor. İçindeki savaş mekanizması açığa çıkıyor. Dolayısıyla kişi istemese bile kedinin karşılaşmasıyla beraber vücudunda beklenmedik bir reaksiyon açığa çıkıyor. İşte biz insanları gevşettikten sonra gözlerinde kediyi canlandırdığını, kediyi sevdiğini canlandırabilirsek kediyle arasında bir barış meydana geliyor. Vücutta artık savaşmıyor. Diyor ki kedi korkulacak şey değilmiş diyor. İşte hipnoz dediğimiz olay budur. Ayın 29'uyla 30'u arasında İzmir Çeşme'de özellikle hipnozu, hipnozun etki mekanizmasını, hipnoz nasıl çalışıyor? Şok hipnozu denilen toplumun sadece %20'sinde çalışan hipnozu, görsel hipnozu, sahne hipnozunu ve bunun yanında daha da önemli olaraktan EMDR dediğimiz göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yerine yerleştirme tedavisi ve özellikle son zamanlarda üzerinde çalıştığım kabul ve kararlılık tedavisini kursta anlatacağım. Bu ayın 29 ve 30'unda Çeşme'de hipnoz kursunda sizleri bekliyorum.